An Ebi Firas, Ebu Firas'tan rivayet edildiğine göre Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hizmetinde bulunuyor. Efendimizin abdest suyunu getiriyor. Efendimizin bir ihtiyacı varsa geceliğin Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin kapısında bekliyor. Hayatını Ehl-i Suffe'den hem ilim öğreniyor hem Ehl-i Suffe'den hayatını Resulullah'ın yanında ona hizmet ederek geçirmek isteyen ve gönüllü olarak yapan Ebu Firas el-Eslemi diyor ki Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'i yine abdest suyunu getirdim. Bazı ihtiyaçları oluyordu. Onun ihtiyaçlarını, ihtiyaçlarına cevap veriyordum. Bir gün bana dedi ki ey Ebu Firas iste. İste benden ne istersin? Ne istersen iste. Ne istersin? Bizim aklımıza ne gelir? Belki dünyada yani hani ayet var ya فَمِنَ النَّاسِ مَنْ يَقُولُ رَبَّنَا آتِنَا فِي الدُّنْيَا وَمَا لَهُ فِي الْآخِرَةِ. Sadece bana dünyada ver, ahirete gitmeyen sadece dünyada alıyor. Onların ahiretten nasibi yoktur. Ebu Firas'ın değerli kardeşlerim isteği şu. Fekultu diyor, dedim ki es'eluke murafakake fil cennet. Ya Resulallah, cennette seninle komşu olmak isterim. Tek isteğim bu. Cennette seninle beraber olmak isterim. Yani cennetten istemesi hem cenneti istiyor hem de Peygamber Efendimizle beraber olmak istiyor. Zaten Peygamber Efendimiz cennetin en üst derecesinde, zirvesinde, cennetin de dereceleri var. Öyle bir istekte bulunuyor ki cennette seninle beraber olmak isterim ya Resulallah diye. Daha sonra Peygamber Efendimiz buyuruyor ki başka bir şey istemez misin? Başka bir isteğin yok mu? Kultu dedim ki huve bu bana yeter. Başka bir şey istemem. Bu bana yeter. Cennette seninle beraber olayım, bu bana yeter diyor. Başka bir şey istemem diyor. Daha sonra Efendimiz de buyuruyor ki o takdirde ben sana dua edeceğim ama sen de bir kethreti sucud, secdelerini arttırarak, yani ibadetlerini arttırarak, mücadele göstererek, gayret göstererek bana yardım et.